Evet, merhabalar. Bildiğiniz gibi yerli S U V Togg'un siparişleri Şubat ayında oluşturulmaya başlanacak. Ön siparişler için de yeni bir uygulama karşımıza çıktı. Uygulamanın adı Trumore. Trumore'u App Store'lardan indirebilirsiniz. Biz de şimdi bu uygulamaya şöyle bir bakış atacağız. Ben uygulamayı indireceğim. İçinde de nere olduğuna bakış atacağız. Öncelikle uygulamanın içerisinde sadece akıllı cihaz Togg'la ilgili değil, N F T gibi uygulamalarla ilgili açıklamaların da olduğu söyleniyor. Sayfayı incelediğimizde zaten bunlarla ilgili anlatımları görüyoruz. Şimdi yeni hesap oluşturma aşamasına geldik. Hesabımızı oluşturduktan sonra bir uygulama sayfası karşımıza çıkıyor. Keşfet sayfasıyla görüyoruz. Şöyle bir sayfada gezelim, neler yazıyor. Akıllı cihaz TOGG S U V hayatınızı kolaylaştıracak. Gez'le ilgili bir seçenek var. Yani menü içerisinde harita da dahil, işte dijital varlıklar, N F T noktası da yine aynı site içerisinde tanıtılmış. Burada da yine N F T içerisinde oluşturabileceğiniz avatar gibi seçenekler var. Şimdi biz araç konfigüratör noktasına bir bakış atalım. Uygulamanın içerisinde tasarruf hesaplayıcı, şarj süresi hesaplayıcı gibi pek çok menüde bulunuyor. Aynı zamanda konfigüratör içerisinde artık Togg'la ilgili de teknik detaylar yayınlanmış ve bu detaylara da şimdi kısaca bir bakış atalım. Önce kısa bir yükleme noktasından sonra çok yakında seçeneği karşınıza çıkıyor. Yani ön siparişler çekiliş için de gireceğiniz adres burası. İşte iddialı veriler. beş yüz on kilometreye kadar otuz dakikadan az sürede şarj, sıfır yüz dört nokta sekiz, dört yüz otuz beş beygire kadar güç. Burada teknik detaylarla ilgili bir giriş yapılmış. Yani artık teknik detayları da buradan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda renk seçenekleri, jant opsiyonları da burada gördüğünüz gibi karşınıza çıkıyor. Keşke buradaki menüyü biraz büyütebilseydim. Çok ufak kalıyor görseller. Bildiğiniz gibi zaten renkler tanıtılmıştı. Hem renkleri hem de farklı jant seçeneklerini arka planda burada değiştirebiliyorsunuz. En çok sevilen rengi bu bej rengiydi biliyorsunuz. Farklı jant opsiyonları var gördüğünüz gibi üç ayrı ebatta da jant opsiyonu gelecek Togg'un. Yine menü içerisinde gezdiğimizde tasarım, güvenlikle ilgili de detayların olduğunu görüyoruz. Dikkatimizi çekecek noktalardan bir tanesi de performans. Performans noktasında özellikle motor güçlerine şöyle bir bakış atalım. Bildiğiniz gibi iki ayrı motor seçeneği var. Bir arkadan itiş, bir de dört tekerlekten çekiş. Arkadan itiş yüz altmış kilowattlık gücü sıfır yüzü yedi nokta dört saniye olmasıyla birlikte bildiğiniz gibi yüzde onluk Ö T V dilimine girecek. Kapak fotoğrafında paylaştığım yüzde on Ö T V diliminin üst rakamı ise dokuz yüz dokuz bin lira. Haliyle Togg'un bu fiyatı geçmemesi gerekiyor eğer bununla ilgili bir değişiklik yapılmazsa bu süreçte. Yine güvenlik donanımı ile ilgili özellikle aracın Euro N C A P'ten beş yıldız hedeflendiğinin de burada altı çizilmiş.
Uygulamaya arka plandan bakarken TOGG üst yönetiminin de açıklamalarına şöyle bir bakalım. Deniyor ki mobilite deneyimini yeniden tanımlayarak kullanıcılara günlük yaşamlarını kolaylaştırıp keyifli hale getirecek akıllı yaşam çözümleri geliştiriyoruz. Bu çözümlerimizi Trumore dijital platformumuzun üzerinde kullanıcılarla buluşturmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Platformumuzu oluşturan earn nokta more, go nokta more, play nokta more ve scale nokta more başlıklarında mobilite ekosisteminin sunduğu tüm fırsatları biz de kullanıcıların hizmetine sunuyoruz. Veri işleyip yapay zeka ile geliştirilebilen platformumuz daha çok kazandıran, gezdiren, eğlendiren ve sürekli gelişen bir dünya demek. Uygulamamız ile kullanıcılara kesintisiz bir deneyim yaşatmayı hedefliyoruz. Hedefimize giden yolda Şubat ayında da ön siparişler açıp ilk çeyrek sonunda ilk akıllı cihazlarımızı kullanıcılarımızla buluşturmaya başlayacağız. Siparişleri bireysel kullanıcılar öncelikli olmak üzere iki bin yirmi üç boyunca teslim edeceğiz. Trumore platformu üzerinden de TOGG akıllı cihazına ön sipariş verme hakkı olacak. Aracı almak için kur, yarışma ya da N F T ile ön sipariş hakkı kazanılıyor. Kullanıcılar Trumore platformu üzerinden katılacakları bir yarışma ya da dilerlerse kura yöntemiyle TOGG akıllı cihazına ön sipariş verme hakkı elde edebilecek. Aynı zamanda TOGG'un Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel olarak üreteceği ve açık arttırma ile satışa sunacağı N F T koleksiyonu kapsamında da iki bin yirmi üç adet akıllı cihaz için ön siparişe katılma hakkı ve sıralama önceliği olacak. Yani öyle hemen aracı sıraya girip alamıyorsunuz. Bununla ilgili pek çok ön koşul var. TOGG'la ilgili ilk detayları sizle paylaştım. Yine ön siparişe açıldıktan sonra buradaki detayları da yine hep birlikte uygulama üzerinden inceleriz. Belki belli mi olur, erişebileceğimiz bir fiyata olabilirse biz de bir TOGG siparişi hep birlikte geçeriz diye ümit ediyorum. Tabii ki alım koşulları çok çok önemli. Arka planda yine teknik verileri de şöyle bir bakış atarak videomuzu sonlandırıyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.